Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü konumuz mizan. İlk önce mizanın tanımıyla başlayalım. <sighs> Gördüğünüz üzere mizan, muhasebede kontrol aracı olarak kullanılan hesapların belli tarihlerde tekrar incelendikten sonra borç ve alacak toplamlarıyla bakiyelerinin bir tabloya toplu bir şekilde yazılmasıyla oluşan bir tablodur. Evet, mizan hesaplarının durumuna uygun olup olmadığını kurallarına göre e, uyup olmadığını kontrol etmemizi sağlar. Mizan çeşitleri üç türlüdür. Bunlar aylık mizan, genel geçici mizan ve kesin mizandır. Aylık mizanda defter, defter kayıtlarını defteri kebire geçirdikten sonra genellikle ay sonlarında kontrol amacı ile düzenlenen mizandır. Genel geçici mizan otuz bir Aralık tarihinde düzenlenen aylık mizanlardan farklı olan beraber muhasebe, muhasebe dönemini kapsayan mizandır. Kesin mizanda da dönem sonlarında yapılır ve defter kebir kayıtlarının hesaplarının defteri bakiyelerinin envanter sonuçlarına göre düzeltildikten sonra, yani dönem sonuna ilgili kayıtların sonra düzenlenen mizandır. Şimdi mizanın şekli, mizan örnek bir mizan burada görüyorsunuz. Ee, burada tabi herhangi bir kayıt atılmamış. Bunları ben size birazdan göstereceğim. Mizanın düzenlenmesiyle alakalı burada bir şey yazmış. Onu okuyalım. Mizan düzenlenirken defter kebire aktarılmış yevmiye, yevmiye kayıtlarını kapsadığından mizan başına mizan düzenlenmiş tarihi ve mizan dahil edilmiş en son yevmiye maddesi numarası verilir. Tamam. Ee, mizanın yorumlanması. Heh. İşte bu konu önemli bir konu. Yani zaten asıl mevzu, yani sonuç kısmı burası. Yani tamam, mizanın süreç aşamaları var. Bir sürü e, aşamadan geçiyor. Ama asıl aslında bizden istenen mizanın yorumlanması kısmıdır. Tabii ki bu, yani işin uzmanlık gerektiren kısmı mizanı yorumlayabilmektir. Yine tanımına bakacak olursak <clears throat> düzenlenen mizanın önce toplamlar açısından eşitlikleri kontrol edilir. Buna göre mizanın tutar toplamları yevmiye ve kebir, yani büyük defter toplamlarına eşit olmalıdır. Yani bu iki toplam eşit olmadığında mizanımızda bir problem olduğu zaten direkt aşikar ortaya çıkar. Kalan toplamları da birbirine eşit olmalıdır. Alt top, hesapların toplamı ana hesapların toplamlarına eşit olmalıdır. Bunların hepsi birbirine eşit olacak. Ee, mis-, misal örneğimize geçelim isterseniz. İşletmelerin büyük defter kayıtları aşağıda verilmiştir. Buna göre işletmenin aylık mizanını düzenleyiniz diyor. Mesela yüz kasa hesabı. Borç kısmına altmış altı bin lira, yani kasamıza altmış altı bin T L giriş olmuş. Gördüğünüz üzere. Ee, otuz yedi bin T L'de kasamızdan çıkış olmuş.
Geliyoruz alacak senetlerimiz. kırk yedi bin T L'lik borç kısmında. Yani burada tabi aktif ve pasif hesaplar bilirsiniz. Bunlar aktif hesaplarımız. Aktif hesaplarımıza giriş, girişler borç tarafından takip ediliyor. Çıkışlar alacak tarafından. Burada yüz yirmi bir alacak senetleri hesabımıza kırk yedi bin T L girişimiz var. Devam ediyoruz. iki yüz elli iki binalar hesabımız. Binalar hesabının yine borç kısmına iki yüz on bin T L giriş olmuş. Yani e, toplamda iki yüz on bin T L'lik binalarla alakalı, yani belki bir e, daire satın alınmış veya artık içeriğini şu anda tabii buradan göremiyoruz. E, o tarz şeyler olmuş. iki yüz on bin T L girişimiz var. Geliyoruz satıcılar hesabına. üç yüz yirmi satıcılar hesabına kırk bin T L giriş var. Ee, yüz on beş bin T L'de çıkış var. Yani satıcılar hesabından aslında direkt alacaklı ha, çıkış var. Tamam. Yani burada satıcı, satıcılara yine borçluyuz. Ne kadar borçluyuz onu da görebiliriz. yüz on beş bin eksi kırk bin. Toplamda yetmiş beş bin T L'de e, satıcılara, yani şey alıcı satıcıların bizden alacağı var. E, yetmiş beş bin T L'lik. dört yüz banka kredileri. Yani şu anda aslında bir mizan okuması yapıyorum ben e, kendimce. E, dört yüz banka kredileri hesabın, bakın yüz sekiz bin lirada banka kredileri, e, uzun vadeli bunlar yalnız. E, üç yüz olsaydı hani bir yıl, bir yıla kadar olanlar e, gözüküyor olurdu. Bu bir yıldan uzun vadeli olan borçlarımız da yüz sekiz bin T L'ymiş. Onu görüyoruz. Sermaye ödem, sermaye hesabımızda beş yüz iki yüz yirmi dokuz bin T L paramız varmış alacakta. Bankamızda yüz iki bankalarımızda ne kadarımız varmış sayın arkadaşlar? yüz iki bankalarımızda elli yedi bin giriş, on bin çıkış olmuş. Yani kırk yedi bin T L'miz var. Geliyoruz yüz elli üç ticari mallar hesabımız. Ticari mallar hesabımızda yüz otuz beş bin T L var. Yani yüz otuz beş bin T L'lik malımız var manasına gelir. iki yüz elli beş demirbaşlarımıza baktığımız zaman demirbaşlarımızda da görüyorsunuz ki e, seksen beş bin T L giriş, elli beş bin T L çıkış olmuş. Yani burada da e, otuz bin T L'lik demirbaşımız var elimizde. üç yüz yirmi bir borç senetleri hesabımızda e, yetmiş dokuz bin liralık borç senedimiz var. dört yüz yirmi birde de görüyorsunuz otuz bin giriş, otuz yedi bin çıkış borç senedimiz olmuş ama bunlar tabii ki uzun vadeli borç senetleridir.
Şimdi görüyorsunuz, mizan düzenlenirken ilk önce büyük defter hesapları toplam alınır. Toplamlar alınır ve mizan tutar kısmına aktarılır. Hesapların borç toplamları borç sütununa, alacak toplamları alacak sütununa aktarılır. Daha sonrasında bakiyeleri kalan kısmı yazılır. Hangi taraf fazla ise, yani her, ne taraf bakiye veriyorsa kalan kısmı ile ilgili yere kaydedilir. Şimdi geldiğimizde görüyorsunuz mizanımız yazılmış. yüz kasa, yüz iki bankalar, yüz yirmi bir alacak senetleri vesaire diye gidiyor. Baktığınız zaman borç sütunu, alacak sütunu, yani az önce yukarıda bakmış olduğumuz yerler yerli yerine oturtturulmuş ve kalan kısımlar bakiyeler de yazılmış. Mesela buradan yorumlamak aslında daha e, kapsamlı olacaktır ve kolay olacaktır. yüz kasamızda mesela bakın yirmi dokuz bin T L paramız var. Kasamızda yüz iki bankamızda, bankada kırk yedi bin T L paramız varmış. Yani mizan okuması aslında yorumlaması biraz da böyle bir şey. yüz yirmi bir alacak senetleri hesabımızda kırk yedi bin T L senedimiz varmış. Yani kırk yedi bin T L'lik alacak senedimiz var. kırk yedi bin T L'lik senet alacağımız varmış. Ee, ticari mallarımızda yüz otuz beş bin T L'lik ticari malımız var. Demirbaş hesabımızda iki yüz on bin T L, şey, binalar hesabımızda iki yüz on bin T L, demirbaşlarımızda otuz bin T L'miz bulunuyor. Geldiğimizde alacaklılarımız bakın. Satıcılar, satıcılarımıza yetmiş beş bin T L borcumuz var. Borç senetleri hesabımızda yetmiş dokuz bin T L borç senedimiz var, ödememiz gerekiyor. dört yüz bin T L, şey dört yüz krediler hesabında yüz sekiz bin, borç senetleri hesabında yedi bin ve sermayemiz iki yüz yirmi dokuz bin. Gördüğünüz gibi alt tutarlarımız da tutuyor. Yani bu mizanda herhangi bir problemin olmadığını gösteriyor. Görüldüğü gibi mizan tutarının kısmını borç ve alacak toplamları eşit diyor. Kalan kısmı borç ve alacak toplamları da kendisine eşit çıkmıştır. Mizanla alakalı anlatacaklarımız bunlardır. Soracağınız soru olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Hepsini tek tek cevaplayacağım. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin.